Eğer gelmek istemezse bizim evde kalabilir. Bizim bacıların arasında eğlenir hem.
İclal hiç kolay biri değil Haydar. Bilmiyor musun? Birçok sorunu var. Hele babasının ölümünden sonra iyice içine kapandı. Zaten benimle gelmemek için direniyor. Buradan biraz uzaklaşmasını istiyorum.
Neden ki?
Uzaklaşsa daha iyi olacak. Efendim? Evet benim. Ne? Hemen geliyorum.
Hocam ne oldu? Neyiniz var?
Hastaneden aradılar. İclal intihara kalkış.
Tamam. Tamam siz binin, ben kullanırım.
İclal neden yaptın kızım? Neden? Neden yavrum ha neden?
Sakin olun lütfen, sakin olun. Merak etmeyin hanımefendi, şu an iyi.
Beni götürürsen tekrar ederim diyor.
Hocam.
Dikkatli olmanızı önereceğim efendim. Söylediği gibi tekrar tekrar denemeye müsait. İlkinde kurtardık ama iyi değilsiniz. Size bir sakinleştirici yapsınlar.
Teşekkürler. Kalbim pek sağlam değildi.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Hocam siz yokken İclal kardeş bizimle kalsın. Daha fazla üzülmenizi istemiyorum.
Haydar, bilmediğin şeyler.
Sana şimdi.
He, aynen öyle.
Yani kızcağız sana vurgun, sen de yüz vermezsen tekrar canına kıyacak öyle mi?
He, aynen öyle.
Hadi canım. Rüya bacının seyrettiği saçma Türk filmlerine benziyor.
He, aynen öyle.
Yani şimdi elin kolun bağlı öyle mi?
He, aynen öyle.
Dile gelecek misin yoksa kelime hazneni ameliyatla kelime nakli yaptıralım mı emmoğlu?
Rezan Hoca'ya minnet borcum ödemekle bitmez Recep. Üstümde anamdan ileri emeği var. Çok üzülüyor. Kalbi de zayıf. Ona bir şey olursa kendimi hiç affetmem. İclal onun kızıysa benim de kardeşim.
Fakat kızcağız seninle kardeş olmamakta direniyor baksana. Haydar. Peki Armağan ne olacak?
İclal canına kıyarsa Rezan hocam yaşayamaz. O zaman da vicdanım beni yaşatmaz.
Nereye?
Hastaneye dönüyorum. İclal kardeşi çıkaracağız. Rezan hocam bu akşam Kanada'ya uçuyor. İclal'i de alıp bizim eve götürebilirim belki. Recep, evdekilere bir şey deme, tamam mı? Ben kendime anlatırım.